Din bu manada samimiyettir. Sen dininde samimi ol. Sufilik samimiyettir. Sufilik yolunda sen samimi ol. Samimiyet nedir? Dini istismar etmemektir. Sen dini istismar etme. Makama, mevkiye çevirme dinini. Paraya, pula çevirme dinini. Veyahut da sen dinini siyasete çevirme. Sen dinini dünyevi şeylere çevirme. Dinini üç beş kuruş pahaya, üç beş makama satma. Ve kendi duygularını da, kendi imanını da heder etme. Din bu konuda böyle yapılacak bir e, sistem değil, böyle yapılacak bir inanç sistemi değil. Sen dinden makam kazanırsan, dinden mevki kazanırsan, dinden sen kendince cebini doldurursan, dini istismar edip de bir şeyler yaparsan ahiretin heba olur. O zaman sende münafıklık olur. Allah'ın sevgisi ikinci bir şeyi yanına istemez. Allah şirki haram etti. Allah'ı sev, Habibini sev, Allah'ı sevenleri sev, Habibini sevenleri sev. Dünyayı sevesin diye Allah sana kalp yaratmadı. Sen dünyaya aşık olasın diye Allah sana kalp yaratmadı. Allah kalbini, kalbine manevi bir akıl verdi. Kalbine manevi bir göz verdi. Kalbine manevi bir kulak verdi. Kalbine manevi bir dil verdi. Nasıl yukarıdaki beynine göz, kulak, dil hepsini de ona dokunma duygusu, hepsini ona bağladıysa manevi olarak da Cenab-ı Hak manevi bir kalbin içerisine manevi bir akıl, ben ona hani kalbi akıl diyorum ya, manevi bir akıl verdi sana. O manevi akla uy. Hani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdu ya, size dedi müftüler fetva ver, verirse de siz kalbinize danışın. Neden? Eğer o kalpte zikrullah var ise, o kalpte din var ise, o kalpte ahlak var ise, o kalpte Kur'an ve sünnet var ise o kalp çalışır. İman edenin kalbi çalışır. Aynen beyin gibi çalışır. Aynen akıl gibi çalışır. Onun da içinde kendine ait akıl vardır. Hani biz ona feraset nuru diyoruz ya, o zikrullah ile harekete geçiyor. O takva ile harekete geçiyor. O haramlardan uzak durmakla harekete geçiyor. O böyle kendiliğinden harekete geçmesi iman ile, İslam ile, ihsan ile, O samimiyet ile, ihlas ile harekete geçiyor. O zikrullah ile harekete geçiyor. Kalpler ancak zikrullah ile mutmain olur dediği şey o. Senin kalbinde manevi bir akıl var. Bunu normalde e, ilim ehli kabul eder etmez. İlim ehli bunu bilir bilmez. Ama manevi bir akıl var kalbin içerisinde. Aynen beynimizdeki akıl gibi. Zakiri akıl gibi kalbimizde de manevi bir akıl var. Kalbimizde bu bizim. İşte o her şeyi bırak, Rabbinin adını zikret. Kalpler ancak zikrullah ile mutmain olur. Birbirine bitiştirdiğimizde o kalbin içerisindeki o feraset nuru zikrullah ile, haramlardan uzak durma ile, üstadına muhabbet etme, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerini sevme, Allah'a aşık olma ile o kalpteki nurlar çalışacak, o feraset nuru harekete geçecek. O kalbin içerisindeki o, zannetmeyin onun böyle e, zahiri bir tecelliyatı yok. Kalbin içerisinde de küçücük küçücük zerrecikler var. O böyle küçücük o zerrecikler kalbin içerisinde duruyor. O kalbin de kendine göre aklı, kendine göre normalde mantığı, kendine göre bir hafızası var. Kalp hıfzeder. Uyurken gözün gördüğün rüyayı kalp hıfzeder. Ondan sonra beynin aklına gönderir. Eğer o rüya salih bir rüya ise. Bakın kalp hıfzeder o esnada. Çünkü ruhun en böyle e, tecelliyat merkezi, merkezi kalptir. Başka bir yer değildir. Ruhun tecelliyat merkezi tamamiyetle kalptir. Allah da kalbe tecelli eder. Allah kalbe tecelli eder. O zaman Allah o kalbe, o gönüle tecelli edecekse o gönülde kir, pas kalmaması lazım. Rabbinin adını zikret. Doğunun da batının da, yerin de göğün de, bütün alemlerin, bütün perdelerin Rabbi Allah'tır. Ondan başka da ilah yoktur. La ilahe illahu. Bir de derler ki bu hu ismi şerifini nereden buluyorsunuz? Kur'an'dan buluyoruz. O doğunun da batının da, o hu, o zamirdir. Ne zamiridir? O direkt, direkt. O vahdaniyeti bildirir.
Direkt zat zamiridir. Hu, o dediğinde o zat kastedilir. Zat, yani Allah'ın zatı kastedilir. O yüzden kalbini, kalbini ondan başka bir şeyle doldurma. Rabbinin adını zikret. Ve başka şeylerle işini, alakanı kes. Sakın ha, masivaya düşme. Boşluğa düşme.